GGT, kanda GGT nasıl düşürülür? Gama glutamil transferaz enziminin yani karaciğer enzimleri diye de geçmekte. Bu karaciğer hastalıklarında safra kesesi veya safra kanalı tıkanıklıklarında oluşan bir değer, bir enzim değeri. Bu nasıl düşer? Şimdi bununla ilgili olaraktan özellikle tıbbi tedavinize harfiyen riayet ediniz. Doktorunuzun verdiği ilaçları düzenli kullanınız. Bununla birlikte bitkisel destek alabilmek için yapılması gerekenler modern olacağız. Geçmişten günümüze neler yapıldı bunları kısaca şöyle bir hatırlayalım. Düzenli bir tedavi yapıldığı takdirde 1 ila 3 ay içerisinde başarılı bir şekilde tıbbi tedaviyle birlikte düşürülmesi mümkün olan enzimlerden bir tanesi. Burada tabii ki gamma GT, alkali fosfataz, yani alkalen fosfataz, AST, ALT gibi bunlar aslında hep beraber total protein, albumin, üre kreatinin gibi bütün değerleri aslında aynı anda değerlendirmek gerekir. Çünkü bunlar hep zincirleme trafik kazası yaşar vücutta. Ne yapılması lazım? Bir kere kabız kalmayalım. Büyük abdestimize günde en az 3 kere çıkmamız gerekir. Bununla ilgili olaraktan elma 3 adet, salatalık mevsimine göre 6 adet 60 kilo için söylüyorum, fayda sağlayacaktır. Bu kullanılmasında fayda var. Kefir ya da yoğurt bir kase mutlaka bir düzen getirecektir. Alkali yaşam için idrar pH seviyesinin 7 ila 9 arasına gelmesi gerekir. Bununla alakalı olarak su 2 litre, limon 2 adet, karbonat 1 tatlı kaşığı. Hipertansiyon yani yüksek tansiyonu olanlar burada karbonatı yarım çay kaşığı ya da hiç kullanmasınlar. Düşük tansiyon olanlar da limonu yarım kullansınlar. Bir bitki çayı yapalım. 3 bardak kaynamış suyun içine acı yavşan 1 çorba kaşığı, şahtere otu 1 çorba kaşığı, kara hindiba 1 çorba kaşığı demleyelim. Gün içinde tüketelim. Bitkisel yağ olarak deve dikeni tohumu yağı, tere tohumu yağı, aspir yağı fayda sağlayacaktır. Bunları eczaneden ya da aktardan aldığınız firmanın talimatlarına uyabilirsiniz ya da güvendiğiniz bir yerden alabilirsiniz. Sebze olaraktan masanızdan Mevsimine göre kereviz ya da enginarı eksik etmemeye çalışınız. Her zaman söylüyoruz, pazar bize yeterli. Mevsiminde pazarda ne varsa bunların tüketilmesinde fayda sağlayacaktır. Tüm yemeklerimizi zeytinyağlı olarak yapılmasında fayda olacaktır. Bitki çayı söyledik, bitkisel yağ söyledik, sebze söyledik, geldik meyve kısmına. Badem 7 adet. Günde bir taneyle başlayalım. 3 günde bir adet artırmak vasıtasıyla devam edelim. Midenizi rahatsız etmeyecek noktaya kadar 5 tane olur, 6 olur, 4 olur, 7 olur. Kullanalım. Faydalı olacaktır. Badem 7 adet, ceviz 3 adet bu vücudu bağışıklık sistemini güçlendirilmesinde faydalı olacaktır. Kuşburnu 14 ya da 21 adet ezip yoğurt içinde ya da demleyip içebilirsiniz. Faydalı olur. Bunlarla birlikte tabii ki tıbbi tedavinize harfiyen riayet ediniz. Bitkisel destek olaraktan da mutlaka raporlara istinaden yapılan rutin biyokimya testleri, gerekirse alt batın üst batın, MR, ultrason ne varsa bunlarla birlikte planlı programlı bir şekilde yapıldığı takdirde karaciğer enzimleriyle birlikte tabii ki safra kesesinde, pankreasta, gastroenterolojik olarak bir sıkıntı olabilir. Modern olmak zorundayız. Hurafeye izin vermemeliyiz. Planlı programlı bir çalışma sonucunda yediğiniz yemekten, içtiğiniz suya, aldığınız nefese kadar dikkat edeceksiniz. Bunlar bir bütün. Planlı programlı olduğu takdirde başarılmayacak bir şey yoktur. Rabbim tüm hastalarımıza acil deva versin. Saygı ve hürmetler efendim.